Arkadaşlar günaydın. Şimdi Ebrar Ada'yla Hasan Kaan'a çok güzel bir oyun aldım. Kutu oyunu. Onlara vereceğim. Sürpriz yapacağım. Bakalım. Çok güzel bir oyun oynayacağız şimdi. Gidiyoruz yanlarına. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Size çok güzel bir oyun aldım.
Kutu oyunu.
Evet, bardak oyunu. Ne yapıyordunuz? Televizyon mu izliyordunuz?
Evet.
Tamam, şimdi televizyonu kısalım. Kısalım. Sizle çok güzel bir oyun oynayacağız.
Evet.
Sen bu oyunu biliyor muydun daha önce?
Nereden? Allah kapattım.
Daha önce oynadın mı?
Yok.
Yok, oynamadın. Okulda oynamadınız değil mi?
Yok.
Tamam, şimdi çok güzel bir oyun. Zili var. Evet, şimdi.
Kartı var. Anne şey getirsene masa.
Tamam, masa getireceğim. Bir dakika. Ben burayı ayarlıyorum, geliyorum. Size çok güzel oyun oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Ebrar, sen bu oyunu biliyor musun? Tamam, sen kardeşine anlat. Gelince beraber başlayacağız bakalım. Masayı alıp geliyorum. Bekleyin burada, hiçbir yere gitmeyin.
Masada şey anlatayım.
Tamam, masada yapalım. Bekleyin, geliyorum. Geldik arkadaşlar. Şimdi bakalım oyunumuzun içinde neler varmış. Hemen söylüyorum. Bir adet zil, 60 oyun kartı, 30 tane de renkli bardağımız var. Şimdi iki oyuncu, en az iki oyuncu, en fazla 6 oyuncuyla oynanıyor. Açalım bakalım kutumuzu. Açıyorum.
Arkadaşlar bakın böyle var.
5 renkli bardağımız var. Oyun kartlarımız var.
Böyle zilimiz var.
Görünüyor mu?
Böyle
Tamam, şimdi ben size anlatıyorum.
bazıları soru.
Bazıları soru, soruları geçelim. Siz soruları daha tam net yapamazsınız. Şimdi burada kartlarda görünüyor.
Arkadaşlar bak bitiren böyle zile baş. Her renkten bir tane alalım.
Evet, bitiren basıyor. Bir saniye, ben şunu bir anlatayım. Şimdi burada evet, doğru tarafı şöyle.
Anlat. Sen anlat anne, ben de bardakları dağıtayım.
Bardakların diziliş rengine göre orada her bir oyuncuya birer renk bardak veriyoruz. Bardakların diziliş sırasına göre burada diziyorlar. İlk dizen zile basıyor. İlk dizen kazanır. Tamam mı?
Tamam.
Oyunun sonunda şimdi kartı kazanan, ilk bitiren kartını kendi alıyor. Beni dinliyor musunuz? Kartını kendi alıyor. Oyunun sonunda en fazla kartı alan oyunu kazanmış sayılıyor. Burada farklı farklı desenler var.
Tamam.
Şimdi oynayacağız. Size göstereceğiz arkadaşlar. Herkes birer tane bardak alsın. Aldınız mı?
Al.
Tamam.
Zil ortada.
Şimdi ilk önce bir deneme yapalım. Hasan Kaan tam bilmiyor çünkü.
Aynen.
Ben size kartlarınızı veriyorum.
Ben
Bu da senin kartın.
şeyde yapmıştık. Okulda yapmıştık biz arkadaşlar. Bir tane şey arkadaşım getirmişti bunu, ondan biliyorum.
Ha, oradan mı biliyorsun? Tamam. Şimdi aldık arkadaşlar bardaklarımızı ve kartımızı. Normalde kartınıza bakmıyorsunuz ama siz daha tam bilmediğiniz için, deneme oyunu yaptığımız için kartlarınızı gördünüz. Şimdi Hasan Kaan, sen önceden dizdin mi?
Güzel.
<laughs> Tamam dizme, bekle. Şimdi 1, 2, 3 deyince başlıyorsunuz, tamam mı? İlk bitiren zile basar.
Ama sen şey yap.
Tamam hadi.
Söyle.
1, 2, 3 başlayın. Renkleri sırasına göre diziyorsunuz.
Sarı.
Evet, ilk Ebrar kazandı. Ama Hasan Kaan biraz daha tam bilmediği için öğrenecek.
Kartımı aldım.
Şimdi Hasan Kaan kartını versen bunu yapamadın. Bana ver. Bana ver kartını. Tamam. Şimdi ikinci kartlarınızı veriyorum. Hazır mısınız?
Ama anne bak biz seçeceğiz kartları.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bakayım bir öyle kart var mı? Ha. Mesela bakın buradaki kartta yeşil, sarı ve mavi üst üste. Kırmızıyla da siyah üst üste. Onları ona göre, şekline göre dizeceksiniz, tamam mı?
Ben biraz
Bu arada hepimiz hastayız arkadaşlar, kusura bakmayın. Hepimizin burnu akıyor, boğazı ağrıyor. Veriyorum ikinci kartlarınızı.
ver.
Açmayın. Açmayın dedim.
Biz kendimiz bakalım sonra.
Ama ben bunu yapamam.
Yaparsın.
Yapamam.
Yaparsın.
Yapamam.
Tamam mı? Hadi bakın, hadi siz kartlarınızı inceleyin.
İnce.
Hasan Kaan dizme, bekle bekle. <laughs> Hasan Kaan diziyor bile. <laughs>
Üst üste koyacaksın.
Bak onları üst üste koyacaksın. Dur ben sana göstereyim bir dakika. Ver be, ben sana göstereyim. Sana biraz zor geldi.
Hey söyle.
Bak ilk önce yeşil var. Sonra sarı var.
Sonra sarı sarı.
Sarı var bak. Sarıyı koy. Sonra maviyi koyacaksın. Sonra kırmızıyı yanına koyacaksın. Bak kırmızı yanında. Siyahı da onun üstüne koyacaksın. Gördün mü? Bu böyle olacak.
Aç.
Üstüne koyacaksın böyle. Tamam mı? Anladın mı?
Ben de yan yana koyacağım.
Senin kartına bakayım. Hangisi bu mu? Sen de yan yana dizeceksin hepsini. Tamam mısınız? 1, 2, 3 başlayın. Aa, Hasan Kaan kazandı. <laughs>
Ben şu.
Şimdi Hasan Kaan kartını aldı. Ebrar senin kartını alıyorum. Bir birsiniz şu anda.
Tamam.
Yeni kartlarınızı veriyorum arkadaşlar. Bunlar alıştırma. Onu biriniz alıyorsunuz. Onu sen mi aldın?
Ya sen.
Tamam, onu da Ebrar'a ver. Tamam.
Yes! Değiştirelim bak. Hayır. Sen.
Tamam mı?
Tamam. Tamam geç gel.
Oho, siz mızıkçılık yapmaya başladınız.
Hadi.
Tamam mı?
Dizmeyeceğim daha. Birini üstte alta, üstte alta. Öyle dizeceğim.
Arkadaşlar 1, 2, 3 deyince başlıyorsunuz.
Tamam hadi.
Bu Ebrar Ada'nın kartı. Bu da Hasan Kaan'ın kartı. Hasan Kaan yalnız bunda ne yapacaksın biliyor musun?
Biliyorum.
Bunu işte, bunu işte, bunu
Bak şimdi. Bak şimdi. Yeşil biraz üstte. Kırmızı biraz altta. Sarı biraz üstte. Siyah biraz altta. Mavi biraz üstte. Böyle dizeceksin, tamam mı?
çiziyorum.
Şimdi dağıtalım bunu. Dağıtalım. Karıştırdık yerlerini. Şunu da karıştıralım.
Hadi anne, hadi hadi.
Tamam mı? Başlıyoruz. Ebrar'ınkiler de burada üst üste ve yan yana. 1, 2, öyle yapma dur. Öyle yaparsan çok zor olur. Geri başlayamazsın.
Hadi.
Tamam. 1, 2, 3 başlayın.
Hadi. Hayır, yanlış yaptım.
<laughs> Böyle değildi ki.
Ben bitirdim.
Hasan Kaan zile basmak için hemen öyle yapıyor. Ben de basacağım. Ben de basacağım.
Hayır. Hayır. Ben bitirdim.
Kim yaptı? Hasan Kaan yapamadın. Ebrar Ada yaptı. Bu oyunu Ebrar Ada kazandı.
Arkadaşlar bakın, yapamayanlar böyle başlıyor.
Anne üst üste koy olanları ben kazanabiliyorum. Yan yana olanları kaybediyorum.
İşte kardeşin daha tam fazla pratiği olmadığı için veriyorum kart. Dizdiniz mi bardaklarınızı?
Evet.
Ver kartını bana, sen kazanamadın.
Ama anne az önce nasıl kazandı kardeşim? Şok oldum.
Evet, nasıl kazandı? Şimdi veriyorum kartlarınızı. Bakmayın kartlarınıza. Açınca bakarsınız, tamam mı?
Tamam.
Bardakların önüne alsana.
Ben şuradan al.
Tamam, öyle yap. Hadi. Hazır mısınız?
Evet. Evet.
1, 2, 3 başlayın.
Aa, çok kolay.
Hasan Kaan ne çıktı sana? Hadi Hasan Kaan. Hasan Kaan sarı üstte, mavi altta.
Bitti.
Evet, Ebrar kazandı.
Sen basmıyorsun.
<laughs> Hasan Kaan karıştırdı iyice. Hasan Kaan'ın devreleri yandı. Hasan Kaan renkler böyle miydi? Bakayım. Bakayım. Karıştırmışsın oğlum.
Anne şu an üst üstenin şeylisini yaptım. Yan yanasını.
Evet, bu kartı da sen kazandın Ebrar.
Ben yaptım.
Şimdi siz biraz pratik yapın. Biraz ustalaşın. Ondan sonra videoyu devam ettirelim, tamam mı? Normal bir düzende oynayalım o zaman.
Hayır. O zaman anne sen de oyna.
Tamam, o zaman ben de oyununuza katılacağım.
Dur sana
Şimdi siz kendinize kartlar alın buradan. Oyunu doğru bir şekilde oynayın.
seçtim.
Hızlanın, tamam mı?
Tamam.
Hızlanın, öyle oynayalım sizle beraber.
Anne sana bardak çıkartıyorum. Kamera arkasında da oyna.
Tamam, oynayacağız beraber.
Kamera arkasında da ama.
Tamam. Şimdi siz oynayın. Ben birazdan geliyorum, tamam mı?
Million, zillion, jillion, dillion, cotillion times later.
Geldik arkadaşlar. Biz biraz pratik yaptık. Şimdi Hasan Kaan'a biraz öğretmeye çalıştık. Ebrar da zaten biliyordu.
Şimdi ben size
Okulda arkadaşımdan öğrendim demiştim.
kartları dağıtıyorum arkadaşlar. Şimdi oyunu biliyorsunuz. Herkeste beşer tane bardak var.
Evet.
Herkese birer tane kart vereceğim. Sırasına göre dizeceksiniz. Kazanan ilk zile basan kartını alacak.
Onları aç. Tamam.
Kaybeden kartını bana verecek. En son oyunun en sonunda kimin kartı fazlaysa o kazanmış olacak. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
Başlıyoruz hadi. Al Ebrar kartını, al Hasan Kaan.
Ben bakabilir miyim?
Açmayın. Hayır açmayın, ben başlayın deyince. 1, 2, 3 deyince tamam mı?
Ay açtım.
Ben de sizle beraber oynuyorum.
1, 2, 3.
Hadi 1, 2, 3.
Başla.
Açtık. Aa, Ebrar kazandı.
Hayır, bak.
Hasan Kaan ama öğretmiştik ya.
Bak getir bir bana. Bakayım.
Hasan Kaan sırf zile basmak için hemen panik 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 yapıyor. Hemen zile basıyor.
Bakayım kardeşim.
Evet, Ebrar da kazandı bu oyunu.
Nasıl? Evet ben alıyorum.
Ama
Ben bunu yapmış. Evet.
ben kaybettim. Sen de kaybettin. Kartını ver. Ebrar da kartını aldı. Evet, aç bardaklarını. İkinci kartları veriyorum.
Ver.
Alın. Alın. Alıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3. Başla.
Mavi, kırmızı.
Allah, bu da panik oluyor insan. Ay yok, şöyle miydi?
Gitti.
Aa.
<laughs> Bak.
Evet.
<laughs> Ben aldım.
Yine Ebrar kazandı. Yine biz kaybettik ya. Tüh ya.
Üst üste koyacağız.
Hasan Kaan sen bunu az önce yapmıştın.
Ve kendi... Aa, anne şu hani şöyle bambuya ben ama şey bir şeye benzer bir şey kaldırıyor bir tane adam.
Ama renkleri karışık oldu.
Onu hemen yaptı. Çünkü
Evet, onu yapmıştı. Renkleri karıştırma, renklerine dikkat et dedim ya sana az önce. Al gel hadi, al gel.
hadi.
Ben de kaybettim ya.
Anne bir tane de ben de şey yapayım mı?
Tüh.
Dağıtayım mı?
Tamam daha ay kartlar açılıyor.
Ver.
Al.
Ay alamadım.
Ay benim hiç kartım yok.
<laughs> Kardeşim de.
Senin de hiç kartın yok.
Al.
Hepsini Ebrar kazanıyor.
<laughs> Çok şanslıyım.
Şöyle kalsın. Çok şanslı mısın?
Evet.
Hadi 1, 2, 3. Açtım.
Aa, üst üste. Ana benim şeyim düştü ama.
Ben kazandım.
Ama benim bardağım düşmüştü.
Evet, Hasan Kaan bu sefer yaptı.
Kaybettim.
Bu sefer bende.
<laughs> Ya ama.
Ama zile ilk ben bastım.
Hayır, ben kazandım.
Tamam sen de kazandın ama zile ilk ben bastım. Hadi diğer turdayız.
Hayır. Sen kaybettin.
Açıyoruz. Evet arkadaşlar.
Anne ben vereyim bu sefer.
Al dağıt. Tamam hadi dağıt.
Açayım.
Bir tane vereceksin. Bir tane.
Bak ver bir. Aa, ben şey yap, düzelteceğim.
Kamerayı elime aldım.
Anne sen de oynayalım.
Evet birer tane ver. Hadi. Bu benim mi?
Evet.
O da senin Hasan Kaan.
Allah benimki nerede?
Seçme içinden uyanık. Hani Ebrar'ınki?
Ben almıştım.
Hadi 1, 2, 3.
2, 3 başla.
Açıyorum. Şeyin tersi neresi? Sarı, kırmızı, siyah. Yine Ebrar kazandı zaten ya.
Benim 3 kartım.
Hasan Kaan hadi.
Yelpaze yaptım 3 kartımla da.
Hasan Kaan. Ya sen yine renkleri <laughs> karıştırdın.
Yanlış. Yaptım ki, yaptım ki.
Ben de yine kazanamadım. Benim bir tane kartım var. Ebrar'ın 3 tane mi?
Evet.
Evet diğer tura geçelim. Açalım bardaklarımızı.
Ben üst üste dizmeleri çok seviyorum anne.
Hasan Kaan ver kartını. Ha, o kartı kazanmış mıydın?
Hayır. Kazandım.
Al. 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 Yo onu kazanmadın sen ya.
Kazandım. Anne kazansın, bir şey olmaz.
Tamam hadi. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Açtık. Ah yeşil.
Mavi, yeşil, sarı.
Kırmızı. Ah kayı. Mavi. Ya. Hasan Kaan senin kartın hangisi?
Üstüne yapmış.
<laughs> Bakayım.
<laughs> Bak. <laughs> Şöyle yapacağım.
Ama doğru yapmış değil mi?
Evet doğru yapmış. Ama kaybetti. Anne yere düştü.
Hayır, kazandım.
Ben de kaybettim. Tamam düşsün bir şey olmaz. Hadi diğerine geçiyoruz hemen.
Koy.
Alın, alın, alın. Şu kimin kartı?
Benim.
Tamam al o kazandığın kart. Ay bardaklarımı açmamışım. Sol elle de yapamıyorum ki.
Ver açayım. Anne al. Şöyle.
Tamam hadi. Herkes kartını aldı mı?
Aldık.
Açıyoruz. 1, 2, 3.
2, 3.
Kırmızı, siyah, yeşil, mavi, sarı.
Yeşil, kırmızı. Aha.
Ben bastım.
Ama benziyor.
Evet benziyor.
Yapma.
Bir bardağın yeri değişik sadece. Evet bunu da ben kazandım.
Ama benim yelpazem daha.
Hasan Kaan yapamadın mı?
Yaptım.
Hani?
Benim yelpazem. 4 tane yelpazelemek için kağıt.
Evet son tur değil ya, daha bir sürü kartımız var.
Birkaç. Ben
Dağıt hadi, birer tane dağıt. Bakma kartlara. Uyanık. Bir tane bana ver. Bir tane de sen al.
3 tane.
Bir tane alacaksın.
Benimki yan.
Bir tane. Ver tamam. Hasan Kaan.
<laughs>
Mızıkçı.
Mızıkçı. Baktım ki hepsine.
Tamam hadi açıyoruz. Hazır mısınız?
1, 2, 3.
2, 3. Kırmızı. Ay bunun doğru tarafı ne taraf? He bu taraf. Ters dedim.
Siyah.
Mavi, sarı, siyah. Ebrar kazandı zaten.
Ben de kazandım.
Hani?
Allah.
Ters dizdi. Sen renkleri karıştırıyorsun.
Kazandım ki.
Evladım. Sarı var.
Kazandım.
Sarı var. Kırmızı var. Siyah var. Yeşil var.
Sarı.
Mavi var.
İşte.
Tamam ortadaki renkleri de düzgün yapman lazım dedik ya hani sırasına göre dizeceksin.
Bak. Sarı. Kırmızı. Beyaz. Dur. Dur. Siyah.
Tamam tamam kavga çıkmasın hadi.
Yana.
Ebrar sen mi kazandın bunu da?
Evet.
Yine mi ya?
<laughs>
Ben yine mi kaybettim?
Benim 5 yelpazem oldu.
Hadi dağıtın bakayım.
Sonra ben de atacağım.
Tamam hadi.
Ya niye iki tane koyuyorsun ya? Kendi de siyah. Ben kendim bakayım. Ne? Ya.
Ben de bakayım arkadaşlar.
Üst üste mi?
<laughs> Hadi hazır mısınız?
1.
Dur Hasan Kaan bardaklarını açsın. Öyle zor olur.
Benim 5 yelpazem. Ya ben şuraya koyacağım kazandığım kartları.
Tamam mı? Zili ortaya getirelim.
Hadi.
Hadi açıyoruz.
1, 2, 3 başla.
1, 2, 3.
Kırmızı, mavi.
<laughs> Ben kazandım.
Elim.
Ben kazandım.
Anne yüzüğün şey elime takıldı.
Yüzüğüm mü tırnağına geçti?
Yaptım.
Aferin sana ya.
Anne nereye koyacağım? Anne sen kazandıysan nereye?
Ver buraya.
Bunlar kaybettiklerimiz, onlar kazandıklarımız.
Ben kazandım. Bunlar kazandıklarımız mı?
Evet, diğer tura geçiyoruz. Evet.
Hayır bence
Benim kazandığım onlar. Onlar kaybettiklerimiz.
Hayır anne ben olamaz. Kardeşim aldı bunların yarısını bak.
Evet.
Şu şeyi falan kardeşim aldı.
Tamam. Bir şey olmaz ya. Ne olacak ya? Anneyle kız arasında öyle şeyler mi olur?
Anne!
Hadi. Aç Hasan Kaan bardaklarını.
Ben de açacağım.
Hadi Hasan Kaan, bunu sen kazan artık.
Ben kazanacağım.
Hadi bir.
Ben de aç.
Ha, kartlarımı dağıtıyoruz. Daha kartları dağıtıyor Ebrar.
Ya ama ben de açacağım.
Dağıt.
Ben kendime de açacağım. Ya ama bu benim yaptığım. Al.
Geçen el yapmışsındır oğlum.
Hayır. Geçen ay mı?
Geçen el. Geçen kamerayı açmadan önce oynadık ya.
He. Ya bunu da yaptım ya.
Tamam mısınız? Hadi. Oğlum hadi bir tane al artık.
Yes.
Hadi açıyoruz.
Bana ne açayım?
1, 2, 3.
Oo.
Açtık.
Sarı.
Mavi, kırmızı, sarı, siyah, yeşil. Ama ya.
Ne ya? Bak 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 bak.
Dur bir Hasan Kaan diziyor. Hasan Kaan, sence bu doğru mu?
Gol. <laughs>
Hasan Kaan, sen renkleri bilmiyor musun?
Kafana göre dizmişsin. Gol.
Dur bir dizsin bakalım.
Ben kazandım gene yelpazem oldu.
Sarıyı buraya.
Sarıyı yanına koyacağım.
Go go go.
Şimdi doğru oldu. Evet, şimdi doğru oldu.
Anne.
Ne oldu?
Yüzüğün elime ne yapmış?
Kanıyor mu? Aa. Özür dilerim. Özür dilerim. Evet, diğer ele geçiyoruz arkadaşlar. Bunu da ben kazanamadım.
Ben kazandım.
Ya ben yap.
Dağıtın bakayım.
Elim açıyor bali.
Hemen ilk yardım çağıralım.
<laughs>
Ambulans çağıralım mı? Hasan Kaan. Kartları seçme.
Ben şöyle bakayım. <laughs>
Hadi. Hadi açıyorum, başlatıyorum oyunu, ver.
Başlat.
Oğlum hadi. Seni bekliyoruz.
Million, zillion, jillion, dillion, cotillion times later.
Arkadaşlar sonunda Hasan Kaan bir kart seçebildi. Açalım kartları.
1, 2, 3, başla.
1, 2, 3. Siyah. Aa, ben niye karıştırıyorum ya? Hem telefona bakıp hem bunu yapamıyorum.
Aa, ikisi de kazandı, ben kaybettim.
Anne bak.
Seninki öyle mi geldi?
Şimdi böyle.
Tamam hadi. Geçiyoruz diğer tura.
Geçelim diğer tura. Benimki böyle kalsın. Bozmayacağım ben bunu.
Kartlar nerede? Bunlar mı kaldı? Evet, son iki turumuz kaldı Hasan. Evet, aldık kartlarımızı, açıyoruz.
1, 2, 1, 2, 3.
Başladık. Ben. Bu tur Ebrar'a da kaybetti.
Ben de yaptım.
Bakayım doğru mu yaptın? Ebrar doğru mu yapmış? Yerleri karışık sadece.
Dur dur dur.
Karıştı karıştı.
He, karıştı karıştı ama doğru ablası.
Ama doğru. Sadece yerlerini şey yani.
Tamam. Evet, son turumuz arkadaşlar.
3 kişi de sana oynanıyor.
Al bakayım kartın. Bu da benim kartım. Ay bir dakika, ben bardaklarımı açmamışım.
En zoru geldi.
Gerçekten mi?
Evet. Bana.
Ya ben bunu yapmışım ya.
Bakayım.
Bir daha yap ya.
Geç.
Hadi açıyoruz.
1, 3, başla.
1, 2, 3. Kırmızı, siyah, yeşil, mavi, sarı. Aa, ben basmayı unuttum.
Ben kazandım.
Ben yaptım ama basmayı unuttum.
Seninkiler nerede anne kazandıkların?
Burada.
Anne o kadar olamaz. Ben senden önce başladım.
Şaka şaka, sen kazandın. Tabii ki senin kartların fazla.
Ben 1, 2, 3, 4, 5,
Saymamıza gerek yok.
Ya açıl.
6, 7, 8.
Gel. Anne.
Evet, eğlendiniz mi arkadaşlar?
Anne gene
Eğlenceli bir oyundu değil mi?
Ben şu elime yara bandı yapıştırayım.
oynayalım. Anne gene oynayalım.
Evet, sen eline git yara bandı yapıştır.
Anne gene oynayalım.
Tamam. Arkadaşlar eğlendiniz mi?
Evet.
Evet.
Evet, bence de eğlenceli, çok güzel bir oyun. Siz de eğlenmek istiyorsanız böyle kutu oyunları alabilirsiniz.
Ben şunu şey yapayım mı, bağlayayım mı? Arkadaşlar
Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı.
kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.